HamburgerMetodu. Hamburger neyden oluşur? Bir ekmek, arasında köfte ve sonrasında yine bir ekmek. İnsanın dikkati, konsantrasyonu 20-25 dakikadan sonra dağılmaya çok muktedir. Dağılacaktır. 20'ye 5, 20'ye 10 kuralı. Yani nedir 20'ye 5, 20'ye 10 kuralı? Ders çalışırken kesinlikle öğrenci kopya çekmeli. Şöyle düşünsenize. Ders çalışma programının içerisinde Çukur dizisi de var. Bir kere ders çalışırken iki hazırlık gerekiyor. Bir, bilişsel yani zihinsel hazırlık. İki, fiziki ortamın gerektirdiği hazırlık. Okul başarısında öğrencilere yönelik çok güzel katkı sağlayıcı, akademik olmayan, kafa karıştırmayan, hemen uygulanabilir olan bir takım taktikler var. Bunlardan bir tanesi HamburgerMetodu. Hamburger neyden oluşur? Bir ekmek, arasında köfte ve sonrasında yine bir ekmek. İşte ders çalışırken de öğrenciler için o dersin sıkıcılığını ortadan kaldırabilmek için derste zor olan şeyleri ortaya, kolay olan dersi başa ve sonrasında yine bitirebileceği dersin seansını kolay olan derste bitirirse bu süreci daha kolay yönetecektir. Şimdi öğrenci ilk olarak çok zorlandığı bir dersi öne aldığı zaman başlangıçta, örnek veriyorum, matematik dersinden çok zorlanıyor öğrenci. Şimdi bunu ilk olarak koyduğunda başlangıç süreci çok zorlaşacaktır. Sıkılacaktır ders çalışmaktan. Çünkü hep başarısız oluyor. Ve bilinçaltında da bununla ilgili kayıtlar daha fazla birikmeye başlıyor. Ve vakit oldu 10-15 dakika, 20 dakika, hala hiçbir şey anlamadığını düşündüğü anda ders çalışmak daha sıkıcı hale geliyor. Ya kapatacak, çalışmayacak, bırakacak ya da çalışıyormuş gibi yapıp biraz daha birkaç dakika zaman harcayıp o seansı son derece verimsiz bir şekilde tamamlayıp başka bir derse geçecek. Ama bunun yerine çok kolay ders çalışabildiği, çok kolay akışını sağlayabildiği bir dersi seçerse, örnek veriyorum, iki tane onun için kolay olan ders. Mesela bir tanesi Türkçe olsun, bir diğeri de tarih olsun. Ders çalışma seansını Türkçe dersiyle başlarsa bunun sorularını çözer, testlerini çözer, konularını çalışırsa ondan sonrasındaki süreçte bir sonraki seansta matematik dersini koyarsa o kolay olan akışın sonucunda matematik dersini biraz daha motivasyonla kaldırabilecektir. Bunun süresini de ayarladığında o seansı bitirdiğinde bir hayli yorulacaktır. Ama enerjisini topladığında yine motivasyonunu artırabileceği, başarılı olduğu tarih dersini koyarsa o iki kolay ders arasında zor ders kolay gidecektir. Yani başarılı gidecektir. Açıkçası hamburger metodunu bu şekilde söyleyebiliriz. İki kolay ders arasına bir zor dersi koyabilirsek, bu şekilde götürebilirsek daha başarılı bir seans gerçekleştirmiş olabiliriz. İnsanın dikkati, konsantrasyonu 20-25 dakikadan sonra dağılmaya çok muktedir. Dağılacaktır. Dağılan dikkati toplamak için 3-4 dakika zaten harcayacaksınız. Bunu bir uzun bir saatlik ders çalışma seansının içerisinde gerçekleştirdiğinizde o bir saatlik ders çalışma seansı aslında verimli verimli 20-25 dakika olacaktır. Bunu gayri yasal olarak yapıyor öğrenci farkında olmadan, bunu bilinçli bir şekilde yapmak gerekiyor. Ben de bu durumun bir ismini koydum. 20'ye 5, 20'ye 10 kuralı. Yani nedir 20'ye 5, 20'ye 10 kuralı? 20'ye 5, 20'ye 10 demek şu. Derse başladık. 20 dakikalık ders çalışma seansını tamamladıktan sonra dikkatimizi kendi kendine sabote etmek, kendi kendine dağılmasını beklemek yerine 20 dakikadan sonra minik bir mola vereceğiz. 5 dakikalık minik bir mola. Bu 20 dakikalık süre içerisinde isterseniz test çözebilirsiniz, isterseniz konu çalışabilirsiniz, hiç fark etmez. Ama o dersin ortasında dikkatinizin kendi kendine dağılması yerine kendiniz kalkıp bir su içerseniz ya da ne bileyim dışarıda bıraktığınız cep telefonunuza bakıp mesaj gelmiş mi, çağrı gelmiş mi diye bir kontrol ederseniz, sonrasında o 2-3 dakikayı harcadıktan sonra tekrar derse geri dönerseniz, kaldığınız yerden 20 dakika daha yoğun, dikkatli bir şekilde devam ederseniz yoğun dikkatli 40 dakikalık bir ders seansı gerçekleştirmiş olursunuz. Ama o 40 dakikanın içerisinde hiçbir dakika çöpe gitmiş olmaz. Çünkü siz dikkatinizi dağıtabilecek, dikkatinizi sabote edebilecek kendine özgü 5-10 dakika ayırmışsınız demektir. 20'ye 5, 20'ye 10 kuralı budur. Ders çalışırken kesinlikle öğrenci kopya çekmeli. Nasıl yani hocam öğrenci kopya çekmeli? KopyaÇekmek kötü bir şey. Evet, kopyaÇekmek kötü bir şeydir. Ama sınavlarda. Ders çalışırken kesinlikle kötü bir şey değildir. Çok basit bir örnek vereceğim. Şimdi ben öğrenciyken geometri dersinde çok zorlanırdım. Neden zorlanırdım? Çünkü ezberlemem gereken bir sürü formül vardı. Ve bu formülleri aklımda tutamazdım. Deneme sınavı çözerken ya da ne bileyim test sorusunu çözerken o geometri sorusunun formülüne ulaşabilmek, düşünün ki 30-60-90 üçgeninin formülünü gerektiren bir soru çözüyorum. O sorunun formülü aklımda değil. Benim o sorunun formülüne ulaşabilmem için tabiri uygunsa arkeolojik kazı yapmam lazım. Önce çantamı açacağım. İçeriden konu anlatımlı soru bankamı bulacağım. Çıkartacağım masanın üzerine. Sonra da 30-60-90 üçgenin olduğu bölümü açacağım. O formülü göreceğim. Ondan sonra onu anladıktan sonra kitabı kapatacağım ve tekrar soruya geri döneceğim. Hiçbir öğrenci bu kadar uğraşmaz. Çünkü o soruyu çözebilmek için toplamda bir dakikalık süre ayırır kendisine. Ama ben bu formülleri şöyle küçük küçük kağıtlara yazarsam şu şekilde Şu şekilde minik minik kağıtlara yazarsam bu formülleri, ders çalışma masamın duvarına yapıştırırsam ve her soru çözüşünde kafamı çevirip bakarsam saniyelik kısımda kopya çekmiş olurum. Fakat o sorudan belki de bir hafta içinde 10 defa 20 defa çözdüğümde her 10 defa 20 defa bakışımda zaten bir süre sonra 4-5 bakıştan sonra onu ezberlemiş olacağım. Meleke haline gelmiş olacak. Aklımda görüntüsü kalmış olacak o formülün. Sadece sayısal veriler için değil bu. Sözel veriler için de geçerli. Örnek veriyorum, dil bilgisiyle ilgili konular olabilir. Ne bileyim, tarih ve coğrafya ile ilgili akademik terimsel bilgiler olabilir. Bunları da bu şekilde kağıtlara yazıp yapıştırabiliriz. Sınav esnasında evde çözdüğümüz deneme sınavları, test soruları esnasında bakıp kopya çekip çözebiliriz. Bu nedenle bu şekilde kopya çekmek yasal ama aynı zamanda öğreticidir. Öğrencilerin en çok hayıflandığı konu şudur. Hocam ben ders çalışma programına uyamıyorum. Uyamıyorsun çünkü o ders çalışma programı senin gönlüne uymuyor. Şöyle düşünsenize. Ders çalışma programının içerisinde Çukur dizisi de var. Mesela ders çalışma seanslarının içerisinde 1 saat matematik, 1 saat Türkçe, 3 saatte PlayStation. Oo, ne kadar güzel olur değil mi? Ya bir öğrenci için inanılmaz bir ders çalışma programı. Şimdi bu öğrencinin gönlüne hitap eden ders çalışma programı. Bir ders çalışma programı içerisinde 1 saatlik kitap okuma seansı varsa bence en azından ona yakın bir sürede de PlayStation olmalı ya da ona yakın bir sürede de sosyal medyada vakit geçirme, serbest zaman olmalı. Ama bu serbest zamanları sadece 1 saat olarak yazmamak lazım. Küçük zamanlara da dilimleyerek 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika diyerek de koyabiliriz. Yani öğrencinin ders çalışma programı öyle bir hale gelebilmeli ki gönlüne hitap eden şeyler de yer almalı. Gönlüne hitap eden şeyler de yer aldığında, hobileri, eğlence araçları da yer aldığında o zaman o ders çalışma programının yaptırımı daha güçlü olur. Ona doğru yolu göstermek gerekiyor doğru sorularla. Bir öğrenciye ben danışmanlık yaparken öğrencilere onu yapıyorum. Mesela gönlüne hitap eden şeyleri de ders çalışma programının içerisine yerleştiriyorum doğru sorularla. Tabii ki bir öğrenci için 2 saat, 3 saat bilgisayarda oyun oynamak, sosyal medyada takılmak, PlayStation oynamak zararlı şeyler. Bu kadar uzun süreler olması. Ama bunu minimize ettiğinizde yarım saate, 20 dakikaya ya da 1 saate çekebildiğinizde 8-10 saatlik bir ders çalışma performansının içerisinde bence bir öğrenci için 40-45 dakikalık bir eğlence argümanı yer almalıdır.
Şimdi biz bu videoyu hazırlıyoruz. Bu videoyu hazırlarken en başında evet arkadaşlar bu videoda size şunlardan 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 bahsedeceğiz diye bir özet geçsek daha akıcı bir şekilde izleyici dinler bunu, görür. Daha bilinçli bir şekilde izlemeye başlar. Ha, bu bölüm benim için çok önemli deyip o bölümü özellikle iştahla elini ovuşturarak bekler. Aynı fragmanı nasıl diziyi izlerken, filmi izlerken, sinema filmini izlerken fragmanını izlediğimiz bir akışı daha ciddiyetle, daha iştahla izliyoruz, bekliyoruz. Aynı şey öğrenci için ders çalışırken de geçerli. Bir kere ders çalışırken iki hazırlık gerekiyor. Bir, bilişsel yani zihinsel hazırlık. İki, fiziki ortamın gerektirdiği hazırlık. Zihinsel hazırlık şudur. Bir kere süreci düşüneceğiz. Ne kadarlık bir ders çalışma performansı sergileyeceğim? Yarım saat mi, 20 dakika mı, 40 dakika mı, 1 saat mi, 1,5 saat mi? Önce bunu belirleyeceğim. Akabinde bu zamanla paralellik gösterebilecek ders çalışma programını belirleyeceğim. Sorumu çözeceğim. Bu sürenin ne kadarını ders çalışmaya, konu öğrenmeye, ne kadarını soru çözmeye ayıracağım. Ne kadarını çözdüğüm sorulardan sonra doğrumu yanlışımı kontrol etmek için harcayacağım. Mesela en iyi konu öğrenme yöntemlerinden bir tanesi soru çözmektir. Hatta hiç bilmediğiniz soruları bilmediğiniz bilgilerle çözmeye çalıştığınızda beyninizi ıkındırırsınız. O ıkınan beyin o bilgiye ihtiyaç duyar hale gelir. Akabinde soruyu çözemez durumundan sorunun içeriğindeki barındırdığı bilgiye kavuştuğu zaman beyin onu dört elle sarılır, dört elle kucaklar. Bence zihinsel hazırlıklardan bir tanesi de çalışılacaksa bir konuyu o konunun sorularını yapamamaktır. O soruları yapamamaya çalıştığınızda, yani aslında yapmaya çalışıyorsunuz ama bilginiz yetmiyor. Bu çaresizliği yaşadığınız zaman hemen akabinde o konuyu okuduğunuzda daha akıcı bir şekilde algılarsınız. Daha dikkatli bir şekilde algılarsınız. Bu zihinsel hazırlıklardan bir tanesidir. Bir diğer unsur zamanı yöneteceksiniz. Zamanı verimli yöneteceksiniz. Seanslar halinde ders çalışacaksınız. Fiziki hazırlık ne olabilir? Bir kere en önemlisi ders çalışma ortamında saat barındırın. Ama cep telefonunun saati değil, normal saat. Çünkü cep telefonu saatle birlikte başka fonksiyonları da barındırdığı için dikkat ve konsantrasyonu dağıtıyor. Bence öğrenci ders çalışma ortamında masasından ziyade odasına sokmamalı telefonu. Ders çalışma seansının başladığı ortamda bazıları çekmeceye koyuyor. Çok rahat bir şekilde delinebilir ki bu, tolere edilebilir ki. Bence o ders çalışma seansını tamamlayacak ciddiyeti sağlayabilmesi için o cep telefonunu diğer odada bırakabilmeli, salonda bırakabilmeli. Cep telefonu dışarıda kalacak, yiyecek şeyler dışarıda kalacak. Ders çalışma esnasında ışık ortamı ayarlanacak ve ders çalışma masası yatağı görmeyecek. Direkt olarak duvara dönük olacak. Pencere önü de olmamalı, dışarıyı görmemeli. Öğrenci ders çalışma anında sadece duvar ya da masayla baş başa kalabilmeli. Çünkü dikkatini, konsantrasyonunu önündeki kitaba, bilgiyi aldığı nesneye yönlendirebilmeli.